Transfer Plus ekranlarından herkese selamlar, mutlu günler. Galatasaray gündemini konuşacağız ama bu sefer farklı takımlar da işin içerisinde. Transfer iddiası geldi. Dış basından güzel bir transfer iddiası var ama Galatasaraylıları bir nevi üzecek gibi. Haldun abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Galatasaray'da biliyorsun ki geçtiğimiz karşılaşma için de konuşmuştuk. Icardi'nin performansını, gizli kahraman olduğunu söylemiştik. Beklentileri karşılayamadı diyenler ama ben o şekilde düşünmüyorum. Şöyle bir iddia var Avrupa basınında. Inter'in stoperi Skriniar'ı Paris Saint-Germain istiyor. Paris Saint-Germain de Icardi'yi kadroda istemiyor. Devre arasında Slovak stoperle Icardi'nin takas olabileceği söyleniyor. Ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı? Hatta şöyle de bir detay vereyim. Icardi'nin Inter'e geri dönebilmek için maaşından feragat edebileceği de yani ufak bir miktar söyleniyor.
Şimdi şöyle söyleyelim, Icardi'nin performansı önce tartışılıyor tabii ki. Icardi'nin performansı yeterli mi, yetersiz mi? Şu an için Icardi'nin Galatasaray'a çok büyük katkı verdiğini söylemek mümkün değil. Ama giderek yükselen bir grafiği olduğu gerçeğini de kabullenmek gerekiyor. Dolayısıyla Galatasaray'ın Icardi'den tam verim almaya başladığı süreçte bu iddiaların gündeme gelmesi de bir anlamda manidar, hem de Galatasaray adına sıkıntı verici. Çünkü şöyle bir gerçek var. Galatasaray'da şu anda 3 tane santrofor var. Bunlardan biri Icardi, diğeri Seferovic ve Gomis. Şimdi bakalım bu 3 oyuncudan Haris Seferovic'ten Galatasaray hiç verim alamıyor. Gomis de hani yaşı itibariyle zaman zaman faydalanacak bir oyuncu. Şimdi eğer Icardi'yi gönderirseniz mutlaka devre arasında çok net bir santrofor almanız lazım. Net, tartışmasız bir santrofor alması lazım. Galatasaray bence böyle bir eylem içerisine girecekse mutlaka kendi santroforunu bulup ondan sonra bu harekete girişmesi lazım. Benim düşünceme göre Galatasaray'ın öncelikli planlaması içerisinde Icardi'nin gönderilmesi olmaz. Ama netice itibariyle şu gerçek de var. Şimdi göndermeyeceksin, sezon sonunda göndereceksin. Bir gerçek var. Yani burada hani göndermeyeceğim derken de elinde bonservisi olan bir oyuncudan bahsetmiyoruz. Kiralık bir oyuncu. Bu noktada
Kalır mı peki Haldun abi? Benim düşüncem şu: Galatasaray'ın ne yapıp edip 6 milyon euro biliyorsun günümüz şartlarında çok büyük bir para. Hani Drogba'lı dönem olsa bir şey demeyeceğim de 6 milyon euro çok para ama şöyle bir 4,5 milyon euro bandına çekip belki Icardi'yi kadroda tutabilirse Galatasaray çok da iyi olur ama Inter'de biliyorsun ki Icardi Icardi yapan kulüp.
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu 6 milyon euro, 4,5 milyon euro ama oyuncunun bir de oynamak istediği kulüp diye bir gerçek var. Yani Inter onun eski oynadığı kulüp ve orayı tercih edecektir diye düşünüyorum. Yani Avrupa piyasasında kalmayı düşünecektir. Bir de üstelik bu işte yani konuşmak istemiyorum ama laf yine oraya geliyor. Bir Wanda Nara meselesi var. Yani eşiyle, yani eski eşi diyelim mi, yeni eşi mi, tam karmaşık her şey birbirine. Onun da İtalya'yı tercih etmesi söz konusu olabilir. Belki İtalya'da hayatlarını tekrar düzenleme düşünceleri olabilir. Onun için de Inter'i tercih edebilir. Zaten Galatasaray'ın sezon sonuna kadar sözleşmesi olduğu gerçeğini vurgularsak bence Galatasaray yani zaten gündeme geldi. Ben de dönem dönem konuştuğum bir isim var. Mesela Musa Dembele ismi var. 2023'te sözleşmesi bitiyor. Belki de Galatasaray kalıcı bir oyuncu transfer etmek adına işte sezon ortasında, mutsuz çünkü Lyon'da, sezon ortasında onu alır, Icardi'yi gönderir. Böylece de hem karlı bir ticaret yapmış olur hem de kendi bonservisini aldığı bir oyuncu olur. Tabii ki imza parası isteyecektir, ücret isteyecektir ama netice itibariyle bu da bir seçenek olarak görünüyor. Karşımızda bir seçenek gibi duruyor. Çünkü şöyle bir olay var. Hani onu da söyleyeyim, yani bütün olayları alt alta yazmamız gerekiyor. Slovak oyuncu Skriniar bir stoper ve sözleşmesi bitiyor 2023'ün sonunda. Yani bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Paris Saint-Germain sözleşmesi bitecek bir oyuncu için Icardi'yi verir mi? Bu da bir başka tartışma konusu. Yani bir sene kiralık verdi. Evet, çünkü çok çabuk her şey değişiyor. Messi'nin istemediğini biliyoruz. Tamam, istemedi ama yarın Messi'nin ne yapacağını da bilmiyoruz. Onun için de hani ben şöyle düşünüyorum. Galatasaray Icardi'den kolayca vazgeçmez. Zaten elinde bir yıllık sözleşmesi de var. Yani şu noktada Galatasaray Icardi'yi gönderme teklifine sıcak bakmaz. Yani şu anda yani şöyle bir cümle var ya, tapu şu anda Galatasaray'ın elinde. Yani Galatasaray elindeki tapuyu kendisi kullanacaktır. Onun için göndermez. Bir tek seçenek var. Az önce söylediğim seçenek. Çok farklı bir şekilde önemli bir santraforu kadrosuna katabilirse o zaman Icardi'yi gönderip sürekli kullanabileceği başarılı bir santrafor olarak yani kadrosunda istihdam edeceği bir oyuncu bulursa o zaman biraz daha durum farklı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir gerçek var. Ben net olarak söyleyeyim. Seferovic'in bonservisi alınmayacak.
Ve unutmayalım Gomis de seneye 37-38 falan olacak. Yani dolayısıyla Galatasaray bu seneyi kurtarabilir belki, Icardi ile taşıyabilir ama önümüzdeki sene için mutlaka santrafor transferi yapmak zorunda. Onu da sezon ortasında, yani kış transfer döneminde yapabilir. Yaparsa da Icardi'yi o zaman bırakır. Bana göre Icardi'yi bırakmayacaktır şu şartlar altında.
Ben şu haberler çıkınca hani acaba aklıma şöyle geldi. Opsiyonu falan mı var Paris Saint-Germain'in geri çağırması gibisinden. Bir de devre arası transfer döneminde Galatasaray'ı santrfor açısından sıkıntılı günler bekliyor. Çünkü Seferovic'i ben geçen işte Karagümrük karşılaşmasının ardından Mixzone'da gördüm. Bir aylı morali bozuktu. Seferovic'in zaten ayrılacağı konuşuluyor ki ayrılması da bekleniyor böyle giderse. Gomis zaten kaç yaşına geldi? 37 mi 38 mi? O civarlarda.
Tabii yani.
Bir de Arabistan'dan teklifler olduğu, Gomis'in futbol hayatını orada bitirebileceği söyleniyor. Gomis'le alakalı. Zaten şu anda Galatasaray'ın dışarıdan bakarsan böyle bir dış basından, hani dış takımdan çok güzel bir üçlüsü olduğunu görürsün ama Galatasaray'ın bir üçlüsü yok aslında.
Evet. Yani şimdi onu söylemeye çalışıyorum ben de. Seferovic'ten verim alamıyorsun. Gomis'i sürekli kullanamazsın. Öyle 30 maç, 35 maç kullanılacak durumu yok. Icardi var. Icardi'de de böyle bir durum ortaya çıkınca yani bence şöyle söyleyebilirim. Yani benim düşünceme göre Galatasaray devre arasında bir santrafor hamlesi yapar. Eğer o santrafor hamlesinde doğru oyuncuyu bulursa Icardi ile vedalaşabilir. Ama onun dışında Icardi'yi göndermez diye düşünüyorum. Çünkü elinde gerçekten santrafor yok. Yani burada bakıyorum resmen golcümüz yok diyor. Bir Ömer diye bir arkadaşımız resmen golcümüz yok diyor. Evet, yani Icardi'nin yükselen bir formu var. Bunu kabul ediyorum. Bir form yükselişi var. Ve sizin elinizdeki şu andaki en değerli asetiniz şu anda Icardi. Icardi'yi de gönderirseniz o zaman çok büyük sıkıntı olur. Ben hani Paris Saint-Germain'le aralarında Galatasaray arasında bir sözleşmenin olacağına inanmıyorum. Hiçbir kulüp ya bakalım devre arasına kadar gelsin de devre arasında isterseniz siz onu başka yere verirsiniz diye sözleşme yapmaz. Yani öyle bir şey söz konusu olmaz. Galatasaray'ın bir yıllık sözleşmesi bence var. Yani o net. Burada Galatasaray'ın ikna olması lazım diye düşünüyorum. Galatasaray ikna olursa Icardi'yi verir. Aksi takdirde vermez. Şu an itibaren sana yani bana sorarsan, sana sorsalar ne dersin diye söylersen ben kesinlikle Icardi'nin şu an için verilmesinin mümkün olmadığını düşünüyorum.
Zaten hani daha demin de söylediğimiz gibi Haldun abi iki tane forvetin sıkıntıda Icardi yavaş yavaş açılıyor. O yüzden bu zor gözüküyor. Bakalım hani opsiyonsuz zaten imkansız gibi bir durum. Devre arasında neler yaşanacak? İzleyici yorumlarına da ben bir bakıyorum. Hani sol bek konusu sorulmuş ama onu istersen şimdi ufak bir konuşalım ya da bir sonraki yayınlarda konuşalım abi. Bir de derbi yorumunu sormuşlar. Ya istersen ufak bir yorumunu alayım ben senin, izleyicilerimizi kırmayalım.
Şimdi sol bek konusunda tabii ki Galatasaray bence çok büyük bir hata yaptı. Evren Eren Elmalı'yı hem yerli tercihiyle transfer edecekti. Orada bir hata yaptılar. Yani zaten 8+3 kuralını dikkate almadan kadro oluşturdular. Şimdi devre arasında bir sol bek transferi gerçekleşecek gibi görünüyor. Çünkü Emre Taşdemir ve Kazımcan Karataş'la gitmez. Van Aanholt da hoca istemiyor. On devre arasında olacak. Henüz net olarak şu isimdir diyebileceğim bir isim yok. Birkaç tane İtalya'dan isim var. Biraz bize süre verirlerse onu söylerim. Derbi maçlarının tahminlerini yapmak çok kolay bir iş değil. Yani öyle hemen şöyle olur böyle olur. Bize biraz müsaade etsinler. Eğer cumartesiye doğru yaklaşırken perşembe, cuma yapalım. Kadrolar biraz şekillenmeye başlasın ki biz biraz...
Abdülkerim döndü bu arada. Abdülkerim çok faktör.
Evet, onu biliyorum. Evet, Abdülkerim döndü ama yani kadroların biraz şekillenmesi lazım. Eğer kadrolar şekillenmezse biz tahmini şeyler söylemek durumundayız. Biraz daha Cuma'ya kadar, Perşembe Cuma'ya kadar izin verirlerse daha farklı, daha hani oyunun içerisine yönelik şeyler söyleriz. Yani mesela Kerem, Emre Taşdemir karşısında Redmond şey mi olacak mesela, Rozier mi olacak? Yani böyle bir çarpışmada Redmond'la Rozier biraz öne geçer diyeceğim. Ama daha henüz onu da bilmiyorum hangisi nerede oynayacak diye. Onu da bilmediğimiz için biraz galiba şey yapmamız lazım, beklememiz gerekiyor. Bir arkadaşımız Uğur Çiftçi demiş Sivas'tan. Yani bu büyük takımların hep istediği bir oyuncu. Fakat şu ana kadar gerçekleşmedi çünkü orada Sivasspor da ciddi bir para istiyor. Yani onu bir dönem çok çok ciddi bir şekilde Trabzonspor'da istedi, alamadı. Yani onu söyleyelim. Yani eğer bir mevkinin oyuncusunda sıkıntı varsa, şu manada söylüyorum, sayısal eksiklik varsa orada oynayan oyuncular biraz rakamları yukarıya çıkıyor. İşte Evren Eren Elmalı'nın da rakamı çok ucuz değildi. Umut Bozok da çok ucuz değildi. Yani baktığımızda yani bu rakamlar yukarıya çıkıyor. Sol bek konusunda da bir sıkıntı yaşamaya başladık. Onu da söylemem gerekiyor.
Doğru. Yıllardır ama ben Haldun abi çocukken böyle top oynarken de okul takımı ya da sonra lise takımında vesaire hep bir sol bek eksikliğimiz vardı bizim de.
Ya son dönemde biraz toparlamıştık sol bek konusunu. Aslında yani böyle hani sıkıntıyı biraz toparlar gibi olmuştuk. İşte Caner'le başlayan süreç, Rıdvan Yılmaz'ın gelişi, işte Uğur Çiftçi'nin alternatif oluşu, yani biraz toparlar gibi olmuştuk ama şimdi yine o eksiklik net bir şekilde ortaya çıkmaya başladı.
Peki Haldun abi, bu arada aklıma yazdım o 3 ismi farklı bir yayında direkt o başlıkla senden alacağım, bilgin olsun. İzleyicilerimize de buradan duyuralım.
Tamam.
Şu yorumla istersen kapatalım programı. Sevgili Ömer Ateş direkt yazmış, demiş ki selamun aleyküm kral adamlar, boş verin Icardi'yi falan, Rabbim sizlere zeval vermesin, Konya'dan selamlar demiş. Biz de kendisine selam yollayalım abi. Programımızı kapatalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Aleykümselam. Çok selamlar. Sağ olasın.